Merhaba arkadaşlar, benim adım bugün sizlerle Yusuf'la beraber yanında hiç kimse yok. Evet, oyun başladı. Ortadan inşallah güzel şeyler alırız. Evet, yemek, zırh. Ama bir şey alamadık. Hemen benim rotama gidiyorum ben. İnşallah kimse gitmez. Şurada bir şeyler vardı. Evet, onları alıyorum. Evet, şuraya hemen. Evet, çok kötü lag girdi. Evet. Tamam, şimdi güzel. O adamı keseriz orada. Şu an çok güzel. Öl geber sen. Sen geber. Çok kolaydı ya. Şu an çok güzel ilerliyoruz arkadaşlar. Oradan demir kılıcı aldığımda çok sevindim. Arkadaşlar vallahi çok sevindim. Çünkü oraya herkes alırdı arkadaşlar. Almayacağım. Yemekleri alıyorum. Hemen şuradan yukarı çıkıyorum. Buradaki chestleri biliyorum. Zaten kimse gelmeden önümüze geçeni vurduk, gittiler. Zaten ben de kaçardım. Botumuz var mı? Yokmuş. Tamam. Orada adam var. Sakın düşmeyelim. Tamam. Buradan atlamayı düşünüyorum. Çok güzel arkadaşlar. O demir kılıcı aldığımda gerçekten çok sevindim. Hemen buradaki chest'i de alalım. Botu az önce aldık. Kafalığımız var. Şunu, şunu, şunu. Şu şeyleri bırakacağım. Şunu alayım. Zaten şey vermiş, tamam. Hemen şöyle. Sen gel. Sen gel. Başka sen gel. Zaten çiğ şey, Allah. Çiğ şey fazla şey doğru. Ne diyorum? Çiğ et fazla açlık doldurmuyor. İşte şey doyurmuyor. Söyleyemedim. Gidip ortaya ele geçireceğim. VIP'ler olmazsa bizde oyun. Yan güzel. Burada yine adam gelmemiş. Evet. Şuradaki adamı keseceğim. Sen adamı kovalarsan ben de seni kovalarım adamım.
Seni de keseyim bari. Ya kaçma be adamım ya. Üst giymeyeceğim arkadaşlar bir süre çünkü oyundan atıyor. Başka bir şey giyme. Evet, az sonra chestler yenilenecek. Bakalım ortaya. Evet, hack var. Hiç gerek yok. Yani ona hiç heyecana gerek yok arkadaşlar. Vallahi ben video çıkarma derdindeyim. Onlar neyse. Allah, birisi geldi sandım. Bir iron chest plate. Allah, burada ok varmış. Şunu alalım. Diğer. Gel seni giy. Bırak. Seni sen gel. Çok güzel. Az sonra chestler yenilenecek. Şuradan hemen o. Bundan almamışız. Aa, şunu alalım. Şunu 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 bırakalım. Evet, chestlerimiz yenilendi. Bu onu, bir de bunu. Şimdiki buradaki chestleri alacağız. Ortadaki adam gelişecek ama ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Adam ekti, uçabiliyordu. O pantolonumuz vardı galiba. Şunu bırakalım. Şunu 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 bırakalım. Bakalım. Evet var. Sadece chest plate. Evet. Şu son chest'ten de bir chest plate çıkarsa mükemmel olur. Evet. Demeç değmedik. Lütfen. Lütfen. Bir chest plate. Allah, diamond çıktı ama. Güzel. Bu da iyi. Şunu alalım. Başka bir şey almayalım. Lütfen. Şimdi gidelim biraz chest arayalım. Bir tane daha diamond bulursak vallahi çok sevinirim. Ya bak yine aynı şey yaptık arkadaşlar. Çok deli bir çocuğum. Yani kendime yarım saattir, 2 saattir, 2 saattir aynı şey yapıyorum. Bir tane daha adam kesebilsek ya da iki kişi mi kaldık ne? Şuradan yukarı çıkmayı deneyeceğim ama bu kadar sürede çıkabilir miyim? Ya buradan çıkılmıyordu galiba. Başka bir yerden çıkılıyordu ama ben yine bir deneyeyim. Olağanüstü parkur yeteneklerimi konuşturarak. Ha evet arkadaşlar, biraz sesli konuşacağım. Allah bak. Çok güzel gittim ya. Şuradan bug yaratalım. Tamam. Evet arkadaşlar, çıktık galiba. Yukarıdan da bir chest plate alırsak mükemmel olacak.
Çok güzel. Şu an çok iyi ilerliyoruz. Buradan yol var mı? Ah ya. Ya üf. Neyse. Buradan yol vardı galiba. Evet, buradan yol vardı. Biz hala uğraşıyoruz. Vallahi çok kötü oldu. Şurada bir chest vardı galiba, evet. Ama bizim iş. Adama görünmeyeceğim. Hiç risk almayacağım. Deathmatch'e kalmak istiyorum çünkü. Adam bizi görmedi. İyi ki. Hemen bir chest bulmamız gerekiyor. Allah, burada gitmeyelim. Adam bizi görürse bittik. Evet arkadaşlar, birisi odaya girdi. Şimdi güzel şey gitti. Deneyeceğim yukarı çıkmayı. Çıkamazsam ne yapalım? Ne yapalım artık? Deathmatch'e kalacağız. O kesin de. Şimdi o adam uçarak benim şeyime gelirmiş. Vallahi yıkılırım ben. Vallahi şu an yıkarım kendimi. Her yeri yıkarım. Yani ilk denememde yaparsam mutlu olurum. Şuradan bir chest. Evet, adam yandı. Evet arkadaşlar, videoyu kazandım. Çok mutluyum. Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Kazandım. İlk denememde birinci oldum. Çok mutluyum. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. İlk videomun Hunger Games'in birinci denememde birinci oldum. Çok sevinçliyim. Arkadaşlar abone olmayı, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımı beğendiyseniz abone olmayı, hatalarımı ya da hangi nelerin gelmesi, videolar, hangi videoların sık gelmesini isterseniz yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz, sağlıcakla kalın.